Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Arkadaşlar bu bir sahiplendirme videosu. Ee, bir abim yanına geldim arkadaşlar. Ankara dışında kuş besliyor. Çok güzel damızlıkları var. Eski soy kuşlar. Ee, kuşlara da çok ilgilenemiyor. Ee, vakit buldukça buraya gelebiliyor. Kendisi e, iş adamı zaten. Ee, kuşlar bunlar. Bunlar anaçları arkadaşlar. Renklerini görüyorsunuz. Hemen hemen hepsi de birbirine girer. Değil mi abi?
Tabii tabii.
He, hepsi birbirine girer. Akraba kuşlar. E, gördüğünüz gibi beyaz takkallar, dumanlı kirler.
Kuşun çokluğundan
Kuş çok fazla arkadaşlar. Her taraf kuş dolu. E, bir sürü kümes var arkalarda da. Bu kuşlardan sahiplendireceğiz arkadaşlar. Alıp denemek isteyen, beslerim diyen varsa e, şimdi birkaç takımda çekeceğim. Bakın şöyle çok güzel antika kuşlar var arkadaşlar. Bakın boz dumanlı kirli, kirliler, e, beyaz takkallar, Araplar görüyorsunuz. Çok eski kuşlar arkadaşlar. Şimdi bunlardan birkaç takımda çekeceğiz. Burası da bir kümes. Bak Arap takka perçem bile var.
o Arapların soyu işte rahmetli'nin şeyinden de ama tabii bunlar kırma.
Abi,
Şimdi doğruya doğru konuşmak lazım. Yani birebir öz değiller bunlar.
tamam abi. Ya abi işte bunlar oynayan kuşlar.
Şimdi yalan söylemenin gereği yok. Yani biz öyle şeyimiz yok yani bunun.
Öyle öyle. Ya biz de yalan söylemiyoruz zaten.
Ha, bizde o şey olmaz çünkü neyse yani kuş olmaz.
Arkadaşlar çok antika kuşlar var. Bak görüyorsunuz. Bozkirli akkuyruklar, Araplar, bozkirler,
Uçmuş çok burada uçmuş olan oynamış kuşlar var tabii ki.
dumanlı benekliler. Arkadaşlar bu kuşlardan seyrettim. Bunlar hem metrajlı hem sayı çıkartan e, güzel meziyetli kuşlar. Ha tabi ne safhada ne denk gelir bilmiyorum. Bakın şu dişiye bakın. Çok antika bir dişi. Gördüğünüz gibi. Kuşların yavrularından vereceğiz. Bak bu gök de güzelmiş abi. Çakmaklı gibi.
Evet.
Arkadaşlar bakın şöyle e, altı tane yavru var. Dumanlı kirli. Bunlar hepsi de birbirine giriyor. E, bir tanesinin kardeşini herhalde atmaca almış. Bir tanesi orada arkadaşlar. Oraya tezdi. E, böyle çok güzel uçurmalık. Güzel, ister damızlık yapın ister uçurun. Arkadaşlar kanat kuyruk tutuşlar falan çok güzel. Beslenir. Yani emek verirsiniz ne çıkar bilmiyorum. Şimdi bizde yalan da yok, laf da yok. Şöyle atıp tutmaya da gerek yok. Kuşlar bunlar. Antika kuşlar. altı tane mesela böyle yavru var. Ee, iki tanesi başlara gelmiş. iki tanesi de daha kanat atmamış. Yeni yavru arkadaşlar. Bu senenin yavrusu. Bu şekilde altı tane yavru var. Biri orada. beş tanesi de burada. Arkadaşlar üç tane de böyle yanar döner yavru var. Bir tanesi de kırgana akkuyruk. Ee, o da açık renk. Bakın çok güzel kanat kuyruk kuşları var.
Güzel yavruları alın uçurun arkadaşlar. Bakın biri bu. İkisi orada, bir tanesi de burada. Harika bir kuş. Dur şunun ekran görüntüsünü. Arkadaşlar e, yanar dönerin baba bu. Tek kanadı tutuk. Yani bunlar bakımsızlıktan bu hale gelmişler. Baba bu. Anne de e, yavrusunun yanında duruyor. Çok güzel bir dişi. Rengi de koyu bir yanar döner çikolata. Baba da bu. İsteyenlere anne babayı da veririz. Arkadaşlar altı tane de böyle anne baba yaşlı arkadaşlar. Anne baba ve yavruları var. Kirli, gök, kırganat, e, kir gök alalar. altı tane de böyle var. Bunlar da güzel oynamış kuşlar arkadaşlar. Ee, Çetin abi öyle değil mi?
Tabii tabii.
Bunlar da güzel oynayan kuşlar. Zaten e, seyredilip alınmış kuşlar zaten yıllar önce. Kalite kuşlar arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Ala seven varsa gökala. Kuşlar yaşlı yalnız.
Şu e, şunlar yaşlı, gerisi genç şunlar.
Evet. Genç he. Şu iki zaten anne baba belli zaten. Şu tahtanın üstündekiler anne baba arkadaşlar. Diğerleri yavrular. Arkadaşlar bir çiftte bu şekilde boz dumanlı kirli var. Bu erkeğe, bu da dişisi. Bunların yavrusu var mı abi?
Efendim?
Yavrusu var mı bunların?
Yok.
Evet, bir çiftte böyle damızlık var. Arkadaşlar bir çiftte böyle Arap var. Gördüğünüz gibi.
Sade tek erkek isteyen olursa ya, erkek de var ya.
Ha, artı fazladan erkek de var arkadaşlar.
Çıkardayım mı erkeklerden? Dur.
Bunlar takım. Valla dişi de zorla veriyor. <laughs> İlla bir çift çıkar dedim. E, çıkar abi sen. Arkadaşlar birkaç tane de böyle fazla erkek var. Ee, aynı kuşlar zaten. Kim bunun mesela beli beyaz. Bunlar da beli beyazlık da var değil mi abi?
Ayak tırnaklarında da beyazlık olanlar oluyor bazılarında.
Tırnaklarında da var, ayaklarında da var bunlar. Eski soy kuşlar arkadaşlar.
İşte aslında, aslında derken zaten çok yok o beli beyaz olanlar, tek çıkıyor.
Bir, bir tane bir tane çıktı.
Zaten o, onu vermeyebilirim, o dursun. Yani <laughs> öbür erkekler de
<laughs> Tamam abi, beli beyaz diye almayacaklar mı?
hatta kestim biraz.
Evet tamam anladım. Bende de oluyor.
Yaşlanıyor biraz. Yani ondan böyle.
Ee, arkadaşlar şöyle beş tane de kirli var. İkisi erkek. Üçü dişi zannedersem. Değil mi abi?
Evet.
Üçü dişi. Bunu, şu erkek çok güzel oynadı arkadaşlar. Şu erkeği seyrettim ben. Ee, beslemeye değecek bir kuş. Güzel oynadı o. Bayağı güzeldi yani.
Var erkek taklalımız orada da var verebileceğimiz.
Kirli mi?
He. Öbür kümeste de var.
Tamam arkadaşlar, kirlileri de var böyle. İsterseniz şöyle bir iki takım yapılır.
Oradan da şey yapabiliriz yine var yani.
Ee, güzel kara kirliler. Şu kırganat.
Yavrularından var.
Şu kırganat. Ha, bu erken yavrular değil mi onlar hep?
Ya getireyim abi. Aynı kardeş.